Ama bir şey kesin. Bağışıklığın olması çok bungastik bir şey. Hiçbir şeye zarar vermiyor. Oklu kirpiyi kafamda sektirsem bile.
Vay canına. Sanırım kalın derinin de bunda etkisi vardır.
Pfft, Kayon. Bu konunun deriyle hiçbir ilgisi yok. Bağışıklığım var benim. 98, 99.
İşte orada.
Ay!
Ah, affedersin kirpi.
Fuli!
Ah. Merhaba çocuklar.
Merhaba. Ceylan için kusura bakma. Ama ava çıkmak istersen ailen ve benimle de gelebilirsin.
Av mı? Kraliyet ailesiyle mi? Evet. Sağ ol Kayon. Asante.
Hakuna Matata. Var mısın Bunga?
Ben burada kalıp bağışıklığın tadını çıkartacağım.
Tamam. Görüşürüz.
Hoşça kal Bunga.
Tamam, görüşürüz. Hadi sektirmeye devam.
Aa, 99 sektirme bana yeter de artar bile. Biraz da gidip yanardağda oynasana sen hadi.
Yanardağda oynamak mı? Harika bir fikirmiş.
Hayır, çok kötü bir fikir. Şaka yapıyordum.
Pekala Kiara. Lider sensin.
Hazır mısınız kızlar?
Sen hazırsan hazırız Kiara, lider sensin. <laughs>
Ah, hadi yapalım da bitsin işte.
Hadi Zuri, konsantre ol.
Kiara ceylanları avlayışımızı görünce çok etkilenecek. Ne kadar usta bir iz sürücü olduğumu ve nasıl şimşek gibi atıldığımı görsün bak.
Evet, kesin çok etkilenecek. <laughs> Kraliçe Nala bakıyor. Çabuk heyecanlı ve avcı gibi görün.
Ah, gerçekten bu ikisiyle avlanmamız şart mı Kayon?
Tifu ve Zuri mi? Tabii. Onlar ablamın en iyi arkadaşları. Aileden gibiler.
Hanımlar, beni takip edin.
Bu Fuli kendini ne sanıyor? Müstakbel kraliçenin hemen yanında avlanıyor.
Ah, kimin umrunda? Bu av işini biraz fazla büyütüyorsunuz. Bırak Çita bizim için avlansın.
Çitalar yalnız avlanmaz mıydı? Fuli bir havalarda. Bana bakın, Kiara'nın yeni arkadaşı benim.
Ben ceylan sevmem bile sırtlan yemeği.
Hazır mısın?
Ve durduk.
Oh.
İz sürme becerilerin çok iyi Kiara. Tek kelimeyle müthiş.
Teşekkür ederim anne. Ama Ceylan kaçtı bu arada.
Tabii kaçacak. Kiara'nın ilk avı için antrenman yapıyorduk. Gelin kızlar.
Görüşürüz Fuli.
Dur bakalım. Yemek yemeyecek miyim ben yani? Yemek yemeyeceksem avlanmaya neden geldim?
Bizimle takılmış oldun işte. Yalnız avlanmaktan iyi değil mi?
Yalnız avlandığımda karnım doyuyor. Bugün hariç. Her seferinde koruyuculardan biri avımı bozdu. Sizin neyiniz var böyle?
Yanında olursak daha mutlu olursun demiştik.
Peki, mutlu mu görünüyorum?
Pek sayılmaz.
Ben yalnız olmayı seviyorum Kayon. Hoşuma gidiyor. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç şu anki kadar yalnız kalmak istediğim olmamıştı.
Fuli! Affedersin.
Zukazama korkmam ben. Zukazama zu zu zu. Zukazama korkmam ben. Zukazama zu zu zu. Zukazama korkmam ben. Zukazama zu zu zu.
Nasıl yani?
Kaşıyoruz, kaşıyoruz, kaşıyoruz.
Biraz yukarı.
Kaşıyoruz,
Aa, evet, biraz sağa.
Kaşıyoruz,
Sağ öbür taraf kuş beyni.
Oh. Kaşıyoruz, kaşıyoruz, kaşıyoruz,
Oo, evet, böyle devam.
Canca, Canca! Gördüğüm şeye inanamayacaksın.
Ne gördün?
Akşam yemeği üstelik ayağımıza gelmiş.
Zukazama bağışıklığım var. Zukazama zum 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 zum. Aa! Oh! Ah! İyi ki bağışıklığım var. Yoksa buraya gelmek kötü bir fikir olabilirdi. Ha! Ay! Uuu, sıcakmış.